Sevgili arkadaşlar merhaba. Artık bu tarz sorular daha çok çıkıyor. Şimdi bu f x'i iki x yapmış, g iki x'i x yapmış, h ise x'i x kare artı bir yapmış. Zaten buradaki f, g ve h birer fonksiyondur. Şimdi arkadaşım sana demiş ki f yerine dört yaz. Tamam. Benim burada fx fonksiyonum iki x ya, dört yazdığımda sekiz çıkar. Tamam. Buradan sekiz geldi. Ondan sonra aa, demiş ki eksi iki g. Şimdi g yerine dört yazdığımda g iki x fonksiyonu x yapıyor ya. Yani gx fonksiyonum bunu x'e çevirir ya. Yani g x bölü ikiye, yani g dört yazarsam iki çıkar ya. O sana demiş ki eksi iki g. O zaman buraya dört yazdığımda bunun cevabı ne çıkar biliyor musunuz? Eksi iki, şimdi iki bölü ikiden dört bölü ikiden dört bölü iki çarpı eksi ikiden burada arkadaşlar eksi dört gelir. Buradan eksi dört geldi mi? Geldi. Sonra h yerine dört yaz. dört kere dört on altı, bir ekle on yedi. Tamam, topla on yedi, sekiz daha yirmi beş, dört çıkar yirmi bir.